Bugün on üç Ağustos Çarşamba, Balıkesir'den haberlerle sizlerleyiz. Balıkesir'in Dursunbey ilçesinde çıkan yangında iki ev kullanılamaz hale geldi. Alevler arasında mahsur kalan yavru kediler ise itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Balıkesir'in Edremit ilçesi Hamidiye mahallesinde çıkan arazi yangınına itfaiyeden altı araç ve on iki personel, Edremit Belediyesi'nden bir su tankeri, Orman Bölge Müdürlüğü'nden bir arazöz ve bir helikopter ile müdahale edildi. Balıkesir'in Gömeç ilçesi Karaağaç mahallesinde gece saatlerinde otluk alanda çıkan yangın, rüzgarın etkisiyle büyüse de ekiplerin müdahalesiyle kısa sürede söndürüldü. Nesine üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele edecek olan Balıkesirspor'un iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu kombine biletleri satışa çıktı. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu, Sındırgı'daki depremde yaralanan bir koyunun tedavisinin yapıldığını belirterek sadece insanların değil bölgedeki tüm canlıların yanında olmaya devam ediyoruz dedi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Sındırgı'nın Kertil Mahallesi'nde deprem sonrası hasar tespit çalışmalarını inceledi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi AK Parti Meclis Üyesi Birol Şahin'in iddialarına göre C H P'li meclis üyelerinin İstanbul'dan gelen bir bürokratın talimatıyla tıpış tıpış oy kullandığını öne sürdü. Balıkesir'de kuzey ve kuzeydoğu yönlerden saatte altmış seksen kilometre hızla esecek kuvvetli rüzgar ve fırtına bekleniyor. on dört Ağustos iki bin yirmi beş saat yirmi üç elli dokuza kadar süreceği belirtilen fırtına nedeniyle yetkililer çatı uçması, ağaç ve direk devrilmesi ile ulaşımda aksamalara karşı vatandaşları dikkatli ve tedbirli olmaya çağırdı. Bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.